Geçen seneden buraya birlikteliğimiz maalesef burada son buluyor. Ayrılık zamanı gözüktü. Dünkü maçtan dolayı çok üzgünüz kaybettiğimiz için. Şampiyonluk yarışında tabii ki büyük bir yara aldık gibi gözüküyor ama inşallah sezon başından beri söylediğimiz o şampiyonluk bundan sonraki maçlarda kazana kazana gelir. Güzel günler yaşadık, günler yaşadık. Buradaki o taraftar coşkusunun inanılmaz güzel, keyif verici, çok zorlu süreçler de atlattık burada. Deprem gibi, Bursa maçı gibi. Bunların hepsinde dimdik ayakta durduk. Kendi ekibim adına da konuşuyorum burada. Dünkü maçtan dolayı bırakmamız gerekiyordu zaten. Ama bıraktığımız için üzgünüz. Ama şu beni çok üzdü. Bir senedir, 1,5 senedir yaklaşık buradayız. İlk defa bir Amedspor taraftarının takıma desteği müthişti ama o taraftarın içine sığınmış birkaç tane kendini bilmezin oyuncularımızı her isim vermeden herhangi bir oyuncumuzu ıslıklaması 15. dakika, 20. dakika, bu beni gerçekten çok yıktı. Çok üzüldüm. Amedspor taraftarı oyuncusunu sonuna kadar 90 dakika desteklemeli bence. Kötü sonuçta, kötü oyunda 90. dakika eğer ıslıklayacaksa hocasını, tepki gösterecekse o zaman göstermeli diye düşünüyorum. Mutlu günlerimiz var. Bunun hatırına burada çalışmaktan ekibim adına çok mutluyduk, çok huzurluyduk. Veda zamanı zor. Ne söyleyeceğimi de bilmiyorum aslında. İnşallah bir dahaki sefere daha güzel, daha başarılı dönemlerde görüşmek üzere. Gerçek Amedspor taraftarı hakkını helal etsin. Birçok hayalimiz vardı, başaramadık. İnşallah bizden sonra gelecek kişiler başarır. Teşekkür ediyorum bize destekleriniz için. Hoşça kalın.